Bu arkadaşlarımız bir gün bir filme gitmişler. Film bir Amerikan filmi. İçerisinde Kızılderililer gösteriliyor. Kızılderililer bir beyazı yakalamışlar. Bir ağaca bağlamışlar. Kızılderili reis burada bir kayanın üzerine oturuyor. Karşıda bulutlu dağlar. O dağa bakarak piposunu içiyor. Muntazam aralıklarla dumanını savuruyor. Öbür tarafta ise bir kazan konmuş. Altında harıl harıl ateşler yanıyor. Fokur fokur su kaynamaya başlıyor. Bu ağaca bağlanmış beyazı biraz sonra koyacaklar, haşlayıp yiyecekler. Sahne bu. Gulu gulu diye yamyam dansı da başlamış. Artık ölüm saati geliyor. Şimdi o yaklaştıkça, kazanın fokurtusu açtıkça bu direğe bağlı olan beyaz adam, öbürlerin hepsi kızılderili, tepinip duruyor. Böyle boncuk gibi terler döküyor ve bu reise yalvarıyor, beni sakın öldürme, beni yiyeceksin eline ne geçecek? Bak beni bırakırsan sana şu fayda yaparım, bu fayda, bu fayda. Sayıp döküyor. Bir yandan da uğraşıyor, aman kurtulayım diye. Nihayet uzun bu sahne devam ettikten sonra ama reis hiç istifini bozmuyor. Bir ara ipini gevşetiyor. Ne yapacak? Etraf kızılderililerle çevrilmiş. Kaçması mümkün değil. Yapabileceği tek şey reisin önüne gelip daha candan yalvarmak. Nitekim öyle yapıyor. Koşuyor, geliyor. Etme, eyleme. Bak sana şu faydam olur, bu faydam olur. Bir kere daha daha iri teller dökerek yalvarıyor, yalvarıyor, yalvarıyor. İşte tam o esnada nihayet bu çubuğunu çeken Kızılderili reis lütfediyor, dönüyor ve buna atfı nazar ediyor. Tabii filmin en heyecanlı anı. Şimdi ne diyecek bu reis bu beyaza? Söylediği söz şu: mesele basit, gebereceksin diyor. Tekrar dönüp çubuğunu çekiyor. Ben şimdi kırk sene sonra niye bu olayı hatırlıyorum? Çünkü şimdi Bush'a söylenecek söz bu da onun için. Ne olacak? Mesele basit. Gebereceksin. Neden? İster Bağdat'ı bombala, ister Afganistan'ı bombala, ister Keşmir'i, ister Filistin'i. Bu bombalar senin kanserine merhem olmaz arkadaş. Firavunluğu bırakacaksın, hakkı üstün tutan medeniyete döneceksin. Adil düzene döneceksin, başka çaresi yok. Bütün bu sözler bu salonda bulunan inançlı kardeşlerimizin mesuliyetini arttırıyor. Neden? Çünkü bu adil düzen gerekir ki bir an evvel bizim ülkemizde kurulsun. Başka ülkelere örnek olsun, bütün insanlığa örnek olsun. İşte bütün acı tecrübeleri geçirdik. Şu batı taklitçiliğinin bizi nasıl işsiz bıraktığını, bu faizciliğin, şu anda gene faizler yüzde yüze fırladı gidiyor. Sonu yok. Mümkün değil. Akıl bali bir adam bu gidişattan hayır geleceğine inanamaz, deli olması lazım.
Mümkün değil. İşte sekiz senelik tatbikat. İşte kırk senelik tatbikat. Tek çözüm adil düzen. İnsanlar bu zulümleri çekmeye mecbur değil. Bugünkü şu düzen hakkı yüz olan insana sekiz veriyor, doksan ikisini alıp elinden götürüyor. Bu zulümdür. Bu insanlar gerçekleri bilmiyorlar. Kendilerine gerçekler anlatılacak olursa kimse Ya Rabbi ben belamı istiyorum diye oy vermez. Halbuki bugün böyle oluyor, gerçekleri bilmedikleri için. E ne olacak? İnanan insanlar bütün güçlüklere rağmen bu gerçekleri önce şu altmış milyon insana duyuracağız.